Arkadaşlar tencere tencere yemekler yaptık arkadaşlar. Bu şekilde şöyle çorbamız, asıl bugünkü konu çorbaydı. Bu çorbamız benim kız kardeşimin çorbası. O böyle yapardı çocuklarına. Böyle so- soğuk havalarda. Çok güzeldir arkadaşlar. Çorbamız, kapakları da açtık ki görün diye. Şöyle harika bir çorba sevgili arkadaşlar. Şu şekilde her şeyi pirincin içinde bu şekilde yapar, yapar kız kardeşim. Onun çorbasını yaptım. Evet, kız kardeşimin çorbası. Kanalıma abone olursanız, seyrederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Gelin sizler de beraber yapalım. Çorbamız çok önemli. Gerçekten çok güzeldi. Birlikte yapalım. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutfaktaki hummalı çalışma. Evet, bugün hummalı bir çalışmamız var mutfakta. Başlıyoruz. Kolları sıvadık. Ee, şu şekilde mercimeği atıyorum arkadaşlar. Kız kardeşim bu çorbayı e, biraz şeye benzer. Yayla çorbasına benzer ama e, kız kardeşim bu çorbayı şey yapardı. Kızına pişirirdi. Kız kardeşim. Yıkadık tekrardan. Ve şey yapıyoruz. Kızına pişirirdi. Küçük kızına pişirirdi. Ve çok lezzetli olurdu. Yayla çorbasının biraz tanelisi arkadaşlar. Ve çok güzel olurdu. Gerçekten kaşık kaşık taneler de gelir ağza. Sevgili arkadaşlar, bu çorbayı aynı yayla çorbasının tanelisini düşünün. Değişik bir çorba. Kız kardeşimin <laughs> çorbası diyeyim. Kız kardeşimin büyürken çocuğuna yaptığı çorba çok eğik duruyor. Şu şekilde. Hemen patatesi mercimeği hemen koyuyoruz arkadaşlar. Bazı, bayağı bir koca tencere çorba olacak. Çorbanın şöyle ve havuç arkadaşlar. Havuçları da atıyorum. Dursun, bu kadar yeter. Çok fazla aşırı patatese gerek yok. Bu şekilde. Bu kış çorbası arkadaşlar. Herkes de bunu bilir. Az çok.
Çok şifalı oluyor. Çocuklarımıza büyüme yaşlarında gerçekten çok şifalı olan bir çorba. Kışın bunları, bunları böyle yapmamız gerekiyor. Gerçekten çorba iyi oluyor. Heh. Sevgili arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şimdi kış çorbamızın havuçlarını doğruyorum. Aşırı atmıyoruz bu ek ek şeyleri. Şöyle küçük küçük arkadaşlar. Biraz pirinç atacağız. Arkadaşlar bunu robottan çekmeyeceğim çorbayı. Ee, robottan çekilmiyor bu çorba. Üzerine soğanıyla e, yağını yakıyoruz. Salçasını. Onları bilahare göstereceğim. Üzerine sosunu. Onu da yapayım, kenara koyayım, hazırlayayım. Çorbanın üzerine hemen atacağız. Evet, bu şekilde biraz pirinç atacağım buna. Bulgur da olabilir, pirinç de olabilir. Nasıl isterseniz. Bu olabilir. Evet, bu bir bakalım patates falan oranına. Sevgili arkadaşlar. Şöyle şu kadar da bir pirinç koyuyorum. Az yani bak. Yarım çay bardağının yarım çay bardağı. Sevgili arkadaşlar, bir pirinç de koyduk. Bunu da koyduk. Evet. Arkadaşlar bunu çekmeyeceğiz. Şimdi kıyma koyacağız. Şöyle, şöyle bir parça da kıyma atıyorum bu çorbaya. Şöyle içine atıyorum, beraber haşlansın. Ve e, şimdi çorbanın sosunu da yapayım arkadaşlar. Şu şekilde hemen şeyi soyayım. Soğan burada çok önemli bir faktör. Güzelce şöyle. Evet, şu şekilde. Kız kardeşim rendeler bunu ama ben bu şekilde incecik incecik kıyıyorum. O, onlar o pek soğanı sevmez ama rendeler yine de içine. Çünkü soğan şifa deposu, kış e, grip olan insanlarda antibiyotik vazifesi görür ve gayet şey yapar, güzel olur.
Arkadaşlar birazcık suyuna karışsın diye şu şekilde yüzüne atıyorum. Azıcık içine atıyorum. Suyuyla beraber kaynasın diye. Bunu da yüzüne yapacağım. O suyuyla kaynayıp orada suyuna şifa olsun diye. Bu da yüzüne. Bunu çünkü kavuracağız lezzet versin diye. Onun için bunu bu şekilde salçayla kavuracağım. Nanesiyle. Hazırda bulunacak bu soğan. Evet, kış çorbamız arkadaşlar aynı şekilde yapar denerseniz, bugün de bıçak kesmedik. Dermanım mı yok ne? Şuna bak, iri iri oldu. Kış çorbamızı deneyelim. Bunu aynı şekilde yaparsanız çok lezzetli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hiç robot olmayanlar robottan çekmesine gerek yok. Süzgeçten geçirmesi. Eskiden e, çorbaları süzgeçten geçirdik robotumuz olmayınca. Yok onlara gerek. Evet arkadaşlar, şunu da bir dökeyim geleyim. Evet, mutfaktaki faaliyet. Evet sevgili arkadaşlar, şu şekilde göstereyim size. Arkadaşlar soğanı iyice böyle kavuruyoruz. Çünkü çorbaya lezzet versin diye. Ee, şöyle bir parça da kıyma atmıştık. Bu kıymayı da alalım arkadaşlar. Şurada ezeyim. Burada attık, yumuşattık onu. Burada ezeyim onu güzelce kavurun. Şu şekilde. Böyle yapıyoruz. Biraz daha kısa alalım. İçine karabiber, kırmızı biber atacağım arkadaşlar. Bu benim kız kardeşimin çorbası, kış çorbası. Bu şekilde yapardı. O çocuklarını büyütürken bu şekilde yapardı. Şöyle biraz e, karabiber ekiyorum çorbanın içerisine. E, çünkü arkadaşlar karabiber şifa deposu olduğu için Sevgili arkadaşlar, gerçekten bu şekilde biraz da kırmızı biber atıyorum çorbaya. Buraya atıyorum arkadaşlar, direkt çorbanın üzerine. Yani yağ atmıyorum. Yakmak istemiyorum. Ve sevgili arkadaşlar, buna nane atıyorum. Şöyle. Hmm, mis gibi. Nane bronşları açar. Arkadaşlar biraz bol olsun nanesi. Hastalara şifadır. Bronşları açar. Çok iyi bir e, balgam söktürücü ve temizleyicidir. E, soğanda antibiyotik var biliyorsunuz. Bu şekilde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu çorbayı bunun üzerine e, şu şöyle alalım. Şöyle bunu böyle bunun üzerine şöyle koyacağız. Şöyle bir çorba kaşığımıza geliyor arkadaşlar. Kaşığımıza bu şekilde gelecek. Pişmeye yakın. O kıymasını koymayacağım. Şimdi koyacağım. Bunun içindeki vitaminler buraya geçsin. Kaynasın beraber. Sonradan yapmayacağım. Sonradan tabii tatlı olur yapmak ama bu o, evde hasta birisi olduğu için bunu böyle yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde beraber kaynasın ve tuzunu ayarlayayım. Çok aşırı tuzlu yapmayacağım. Limonunu, tuzunu bu şekilde. Evet, çorbamız harika olur. Kış çorbası çok güzel olur arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle pişmeye de gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde muhteşem olur. Bu özlenecek şimdi pişe pişe. Daha henüz özlenmedi. Hmm. Acayip şimdiden efsane bir tadı var. Kız kardeşim bunu böyle yapardı. Çocuklarına yapardı bu şekilde. Burada bu yavaş yavaş pişsin, özlensin arkadaşlar. E, pişiminde görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, lahanamızın içini hazırladık. Bu arada benim iç var. Ne var bunda? Bir diş sarımsak, pirinç, bulgur, bol yeşillik, soğan, karabiber, kırmızı biber, nane. Arkadaşlar biber salçası, normal salça ve biraz kuşbaşı kıyma et var arkadaşlar. Bu şekilde içimiz hazır. Şimdi hızlıca sarmaya başlayacağım arkadaşlar.
Çorbamızı yaptık. Sarmamızı da yapıyoruz. Sarımını biliyorsunuz. Benim kanalımda var. Yapımda görüşürüz. Yaptıktan sonra görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, tencere tencere yemeklerimizi yaptık. Bu akşamki böyle. Bunu sarılışını göstermedim. Biraz lahana kalınmış. Şu an pişiyor. Çorbamız da e, çok güzel oldu arkadaşlar. Şu şekilde harika bir çorba oldu. Şöyle kıymasıyla, pirinciyle. Bunu robottan çekmedim. Bu böyle kız kardeşimin çorbası. Şu şekilde yaptı. Mercimek çorbası. Çok güzel oldu. Sizler de yapın arkadaşlar. Lahanamızı da sardık. Lahana sarması zaten kanalımızda var. Arkadaşlar lahana sarması kanalımızda bulunmaktadır. Şu şekilde bugünkü videomuzda burada bitmiş bulunmaktadır. Lahana sarmasını göstermedim. İçini gösterdim herhalde <laughs> diye düşünüyorum. Evet, e, sarılmasını göstermedim. Evet arkadaşlar, kurban olduğum Allah vatanımızı, milletimizi, insanlarımızı korusun. Polisimizi, askerimizi korusun. Rabbim herkese sağlık, huzur versin. Ya Rabbi Alemin. İnsanlarımızı korusun. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın. Hastalara şifa, dertlere deva da versin arkadaşlar. Evet, insanlarımızı korusun. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, iyiliklerle kalın. Bay bay. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.